Düzce'de koronavirüs salgını nedeniyle alınan tedbirler kapsamında hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamasının uygulandığı elli sekiz saat boyunca kent sessizliğe büründü. Yasakla birlikte İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler sabit noktalar, mahalle ve işlek caddelerde uygulama başlattı. Ekip araçlarıyla ve yaya olarak yapılan kontrollerde sokağa çıkma kısıtlamasını ihlal eden ve muafiyeti kötüye kullandıkları tespit edilen iki yüz seksen beş kişiye toplamda dokuz yüz seksen sekiz bin altı yüz altmış beş lira idari para cezası uygulandı.
İyi akşamlar arkadaşlar. Maskeni takmayı şikayet edebilirsiniz.
Bizim merkezde ekiplerle beraber bir araçtan aşağı ineceğiz.
Anlaşıldı komiserim. Cemal bakıyor. Ee, Cemal. Biraz.
Tamam mı? Bunun için önemli, önemli, önemlidir. Önemlidir ki buraya yazdılar. Eğer ki normal bir şekilde silseydiniz yazmazlar.
Ehliyetiniz var mı?
Abi geldi şey geldi.
Kalsın mı o zaman?
İleri geri yaptı. Öteki araba çekti. Öyle yaptı. Ben gördüm. Ben de dedim, herhalde duruyor, durmuyor dedi.